Ben ölürsem
Ölürsem ağlamayın.
Doruk, şöyle şeyler konuşma.
gözyaşımı bulutlara saklayın.
Sakın bak. Gözyaşı istemiyorum, duydun mu? Bu kızı ağlatmak yok.
Ya söyleme şöyle
Özellikle sen çocuk.
Tadım tuzum
şeyler.
Ağlamak yok, duydun mu beni?
toprağıma karışsın. Bahar gelir çiçek olur açarım. Ben ölürsem, ben ölürsem, bir çınar olsun bedenim saçılsın. Tüm aşkların isimleri kazınsın. Benim için tek kelime yazılsın. Ben ölürsem, ben ölürsem, ben ölürsem, en çok sevdiğim şarkı çalınsın.
Asiye'nin yüzüne nasıl bakacağım ben? Arkadaşlarımın yüzüne nasıl bakacağım ben baba?
Bir şişede benim için açılsın. Anneme bir omuz bulun ağlasın. Ben ölürsem, ben ölürsem, en çok sevdiğim şarkı çalınsın.
Elimizden geleni yaptık fakat maalesef. Başınız sağ olsun.
Bir şişede benim için açılsın. Anneme bir omuz bulun ağlasın. Ben ölürsem, ben ölürsem.
Senin yüzünden. Ne yapıyorsun ya? Niye örtüyorsun Doruk'un yüzünü? Aşkım.